Sakarya Akülü Araba Dünyası'ndan herkese merhaba. Tanıtmış olduğum araç e, Off-Roader diye geçen ithal, e, yurt dışından gelmiş, zamanında Çin'den gelmiş akülü arabalardan bir tanesi. on iki voltluk e, jip şeklinde olan uzaktan kumandalı bir akülü araba. Yavaş yavaş döndürelim, dönsün yavaş yavaş. Bir taraftan da anlatmaya devam edeyim. E, on iki volt yedi amper aküye sahip bir akülü arabamız. Bu e, on iki volt bir amperlik şarj aletiyle beraber yanında gelecek. O da hemen yanına ilave edeyim. Şöyle sıfır şarj aletiyle beraber şunu şöyle ekleyelim şuraya. Dura koysun. E, kullanım süresiyle alakalı sorular gelebiliyor. Direkt hızlıca onlara değineceğim. Kullanım süresi tam şarj ile e, aşağı yukarı kırk beş dakika ile bir buçuk saat iki saat arasında diyebilirim. Uzaktan kumandalı bu akülü arabamız. Yan tarafındaki kapılar açılanlardan değil. Genel durum olarak da tekerlekten hafif biraz e, şey var. Yıpranma var ama kasa olarak vesaire neredeyse çizik bile yok diyebilirim ve tertemiz. Bütün farları, ekipmanları, aksesuarları hepsi de üzerinde görüldüğü gibi. Ee, ön tarafında iki tane ışığı var. Arka tarafındaki stoplarda herhangi bir ışığı yok. Tek kişilik bir model diye geçiyor fakat iki tane oturma sırt dayama yeri var. iki, iki, iki buçuk yaşındaki iki tane çocuk yan yana sığabilir ama beş altı yaşındaki çocuk veya yedi yaşındaki bir çocuk onun içine ancak tek başına sığacak durumda. Ee, direkt üzerinde e, A U X girişi mevcut. E, ses açma kapama kısmı mevcut. Onun haricinde müzikleri e, açma kapama tuşu ve yan aynalarımız e, mevcut. Ve tepe lambalarında e, üç tane kalem pille çalışan tepe lambası ışıklandırması olan e, kısmı var. Az sonra orayı da açarım. Bir tam turlu o şekilde atar. Oradaki kırmızı ve mavi olan yerlerdeki çakar ledleri vesaire de yanıyor bu arada. Gaza bastığınız zaman ön taraftaki ışıkları aktif oluyor. Gazdan ayağınızı çektiği zaman öndeki lambalar yanmıyor. O şekilde üretilmiş bu akülü arabamız. E, genel olarak temiz. Gördüğünüz gibi her tarafı tertemiz, <laughs> kendi tarafından temizlendi. Aküsü değiştirildi. Yeni bir sıfır şarj aletiyle vesaire teslim edecek. Herhangi bir eksiği veya çalışmayan bir aksam yok. Zamanında direksiyon değiştirilmiş. Direksiyonu muhtemelen kırılmış. E, şu an için herhangi bir sıkıntısı yok. Sağa sol dönmesi, uzaktan kumanda fonksiyonlarının hepsi çalışır durumda. E, hızlı ve yavaş modu var bu arada. E, yavaş modunda gidebiliyor, hızlı modunda gidebiliyor. Çocuk kendisi kullanabiliyor, kumandadan kullanılabiliyor, geri gidebiliyor. O soketleri vesaire değişti zaten. E, komütatörleri daha doğrusu diyelim değişti. E, F M radyosu yok. M P üç çaları dediğim gibi A U X girişi olan kısmından e, sağlanabiliyor. A, emniyet kemeri, iki noktalı emniyet kemerimiz var. Bu akü arabamızda süspansiyon, süspansiyonlar mevcut değil. Kaç tane motor şanzıman var diye soracak olursanız e, direksiyonu yönlendiren bir tane motoru var ve arka tarafta iki tane tekerleğinden güç veren iki tane motor ve toplamda üç tane motoru var. on iki volt üç tane motora sahip. E, Daha, daha sonrasında ışıkları ve müziklerine zaten değindim. Ee, üretici üç yaşından itibaren binebileceğini söylüyor fakat bir buçuk iki yaşında çocuk kendisini e, koruyabilecek, yani üstünden düşmeyecek şekilde akla erecek zamandan sonra bana göre bir buçuk yaşından itibaren binebilir ama tabii bu referans alınmamasını söylerim. Üretici üç yaş diyor çünkü. E, sorumluluk kabul etmem yani açıkçası ama ebeveyn kontrolüyle bana göre kullanabilir. Çocuklar üstünde eğlenebilir en azından kullanmayacak olsa bile. İl dışına otobüs ile gönderebiliyorum. Kargoyla çok masraflı oluyor. Dolap nokta com üzerinden gönderdiğim bazı kargolarda birkaç tanesinde özellikle sıkıntı yaşadım. Direksiyonu kırıldı vesaire. Onları tekrar değiştirmem gerekti. Geri iade geldi. O yüzden otobüste gönderebiliyorum. Öyle söyleyebilirim. E, ayrıyetten bir fren mekanizması yok. Fren soruluyor genelde. Gaz kesildiği zaman otomatik kendi kendine frenlemesini yapıyor. Ayrıyetten bir freni yok dediğim gibi. E, dikkat edilecek hususlarla alakalı en büyük dikkat edilmesi gereken şey çok e, üzerinden üzerine fazla yüklü çocuklar binmemesi lazım. Yani iki tane en fazla binmesi lazım. dört beş tane çocuk bazen binebiliyor. Tekerlekler zorlanabiliyor. Şeyler, redektörleri, motorları zorlanabiliyor. O tarz bir şey önermiyorum. Kesinlikle arka spoilerından, direksiyonundan, e, yan aynalarından, koltuğundan vesaire kemerinden tutup kaldırmaya çalışmayın. Çamurluk ağızlarından tutup kaldırmaya gösterin, özen gösterin, tutup kaldırmaya dikkat edin. Ön tarafında gördüğünüz gibi nikel, e, nikel krom, krom daha doğrusu krom kaplamalı olan kısım var. Tekerleklerinde krom kaplamalı olan kısımlar var. Ortalarında tekerlek göbeklerini tutan kısımları mevcut. Nasıl açılacak derseniz de üzerinde kontak anahtarı var. Ee, daha doğrusu kontak kısmı var. Bir tane yeşil bir tuşu var. Az sonra orayı da göstereceğim. Ee, butonu vesaire orada mevcut. Şu tepe lambasının olan kısmını bir e, biraz daha dönsün, orasını da göstereyim. Bir tur atsın. Biraz gece vakti hafif ses olacak ama bir tur attıktan sonra iptal etmem gerekecek onu. Çok ses çıkmasını istemiyorum. Çünkü o tuşa bastığınız zaman e, sürekli çalışmaya e, devam ediyor. E, ki, kapatamıyorsunuz. Sadece bastığınız zaman buton vasıtasıyla kapatılıyor. Buton da şu tepesinde yer alıyor. Şu, bu açıdan görebilir misiniz bilmiyorum ama bastığım yere şurada bir tane bu butonu var. Burada da pilleri var. Bastığınız zaman bu şekilde bir tur atsın. Hızlandırdım. Bu şekilde sirenimiz mevcut. Fakat çok sesi çıktığı için hemen kapatacağım. Bayağı çok sesi çıkıyor çünkü gece vakti de çok fazla ses çıkarmasını istemiyorum. Ee, biraz da yönlenmesini, şey hızlanmasını, dön, dönme hızını azaltayım. Bu şekilde görmüş olduğunuz tepe lambalarında çakar kısımları var. Ee, ön tarafında, ön tarafından bağımsız veya aküsünden bağımsız bir şekilde çalışıyor. Ayrıyetten bir devre koymuşlar. üç tane pille, kalem pille çalışıyor. Dediğim gibi uzaktan kumandası vesaire her şey çalışır durumda. Ee, tepe, tepe kısmından da biraz yaklaşalım. O, o dediğim kısımlara değineceğim. Şuradan Şu açma kapama tuşumuzun olduğu yer. Şuradan da zaten görünüyor. Şuradaki yerden sesleri çıkıyor. Burada üç tane pilin olduğu yer. Ve burada burası <laughs> çakarın olduğu yer. Burada e, müziklerimiz var. Şu an için akülü arabamız açık durumda. Şöyle açtım. Açılış sesi geliyor. Açılış sesini buradan kısıp kısıp artırabiliyorsunuz. Şöyle ki tekrar açtım. O ses aslında devam ediyor şu an. Şuradaki potansiyometre ile e, azaltılabiliyor. Kısılıp azaltılabiliyor. Şurada görmüş olduğunuz bir nokta var. Burası A U X girişinin olduğu yer. Yine dediğim gibi şu potansiyometre ile sesini açıp kapatmak suretiyle A U X kablosundaki gücü alabiliyorsunuz. Direksiyon değiştirildiği için yan tuşları aktif değil. Orijinalinde normalde tuşu olmayan bir sistem mevcut. İçini falan açtım. Komple kontrol ettim zaten. E, buradan e, kornayı buradan çalıyor. Normalde şurada korna çalar ama direksiyon değiştiği için dediğim gibi aslında bu fonksiyonlar geçerli bir fonksiyon. Orijinal e, e, direksiyon takamadıkları için bu şekilde yapmışlar. Kendisine ait içinde müzikleri var. Şurada gösterge tuşları var. Yine bu sesler de buradan açılıp kapanabiliyor. Yan aynaları hareket etmiyor. Sabit yan aynaları var ama sağlam. Kemik gibi diyebilirim. Sağlam. Şöyle kapattığım zaman da gücü kapatmış oluyoruz. Şöyle bir de dönsün. Tepe kısımdan da şöyle bir açıdan alalım. Arabamızı sonra videoyu sonlandıralım. Gördüğünüz gibi herhangi bir kırığı nerede, yani herhangi bir çiziği dahi yok neredeyse. Birkaç tane etiketinde sadece belki e, deformeler meydana gelmiş olabilir. Onlar da olabilir. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel etiketleri vesaire üzerinde. Şu kısımlarını da görmüş oluyorsunuz. Pedalımız, sağ tarafta pedalımız var. Ayağını gazdan çektiği zaman stoplanıyor. Ve şurada gösterge tuşu şey e, şurası şuradaki tuşumuz manuel veya uzaktan kumandayı aktif deaktif eden tuşumuz. Burası ileri geri e, vitesimizin turbosu. Şu an orta kısımda olduğu için çalışmaz. Şu an pedala bassanız da gitmez. E, bir kırmızıdaki biri alırsanız ileri, kırmızıdaki ikiyi alırsanız geri gider. Buradaki siyahtaki ikiyi alırsanız turbo hızıyla gider, biri alırsanız yavaş moduyla gider. Bu şekilde bir akülü arabamız. E, alana hayırlı uğurlu olsun. Gayet güzel, temiz, düzgün bir akülü araba. E, gayet şık, gösterişli ve e, tepe lambaları olan bir akülü arabamız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu arada bu tarz e, akülü araba içeriklerine e, ilgi duyuyorsanız kanalımı takip edebilirsiniz. E, artık tamamen neredeyse akülü araba konusunda yoğunlaştım. Şuradan bu arada şarj giriş yerimiz mevcut. Kapağını kaldırdığınız zaman şarj e, girişi oradan sağlanmış oluyor. E, sert plastik koltuğu var bu arada, yumuşak bir aksamı yok, öyle söyleyeyim. Bilginiz olsun. Allah'a emanet olun. Güle güle.